Saçlarımız bizim için çok önemlidir değerli seyircilerimiz. Düşünsenize, çok şık giyindiniz, makyajınız çok güzel, misler gibi kokuyorsunuz ama saçlarınızı bir türlü düzeltemediniz. İşte bu noktada çok özel kimseler, ehil eller bizlere yardımcı oluyor. Bir kuaför salonundayız.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Ataşehir İstanbul'dan sesleniyoruz. Sheraton Otel bünyesinde yerini alan Saç Hair Design firmasına konuk olduk. Ve firmamızın kurucu ortaklarından Sayın Zafer Çakmak ve sevgili Mesut Özay ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, burada bulunmak gerçekten çok büyük bir keyif. Çünkü neredeyse bütün uzmanlıklar bu alanda bizler için buluşturulmuş. İyi ki varsınız diyoruz tabii.
Teşekkür ederiz.
Bir diğer güzellik de bay bayan ayırt etmeden tek bir mekanda bizlere keyifli hizmetler sunmanız. Ve o kadar keyifli ki yıllara varan bir tecrübe bizlere yansıtılıyor. Ve sizin tabii ki bizzat otuz iki yıllık bir tecrübe, evet. Sevgili Mesut Bey'in yirmiye aşkın yıl ve sevgili diğer ortağımız Erhan Bey'in de gene on sekiz yıllık tecrübesinin bizlerle buluşturulması. Ve Ataşehir ve civarı çok şanslı diyorum bu anlamda.
Hı, teşekkür ederiz.
Anlatalım mı bu güzel mekan kaç yılında kuruldu ve hangi hizmetleri veriyor bizlere?
İşletmemizi iki bin on iki yılında üç arkadaş olarak başladık. Bu şu anki mevcut salonumuza da dört ay önce taşındık. E, Ataşehirli bay ve bayan müşterilerimize hizmet etmek için buradayız.
Süper. O zaman soralım bu hizmetler neler diyelim biz de.
E, bay ve bayan olarak düşündüğümüzde e, ihtiyaçları doğrultusunda saç bakımından tutun, kesim, ombre, manikür, pedikür, kişisel bakımı içeri bütün herkesin bildiği, herkesin bildiği şekilde hizmet ediyoruz.
A'dan Z'ye galiba. Süper. Ben şunu anlıyorum ki çocukluğumuzun kuaförlerinin şu anda bay bayan olarak bizlere daha da gelişmiş haliyle sunumu galiba.
Evet.
Değil mi? Çünkü her geçen gün şu an konuşurken bile e, alanda öyle bir keyifli gelişmeler oluyor ki ama sıkıntı yok. Burada saç hair design olarak en son teknolojinin uzman ellerle buluşmasına şahit oluyoruz. Modayı bizzat e, takip ediyorsunuz. Gerek internet portalında gerek yurt dışına bizzat giderek yakalanan o güzellikler Türkiye'mde konuklarla buluşturuluyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, burada tabii e, kullanılan malzemeler çok çok önemli. Hijyen çok çok önemli. Bunu nasıl sağlıyorsunuz diyorum ben de.
Vallahi kullanılan malzemeler olarak genelde profesyonel malzemeleri tercih ediyoruz. Hijyen anlamında da tek kullanımlık ürünler Tercihimiz.
Burada gerçekten sonuç olarak keyifli bir e, hizmet var. Gerçekten trendler yakinen takip edilip konuklarla buluşturuluyor. Biraz da konukların talebiyle doğru orantılı olan bir gelişme de var tabii ki. Ama sonuçta mutlu gülümsemelerin adresi demek istiyorum tekrar.
Evet, evet.
Burada bir soru soracağım. Çünkü şu anda gerçekten yaz mevsimi itibariyle gelinler, kınalar, düğünler çok çok e, yoğunluk kazanmış durumda. Böyle bir randevu için kaç gün evvelden sizi haberdar etmek gerek sağlık adına, yani sağlıklı bir çalışma almak adına?
Tabii bu karşı tarafın e, servis almak istediği süreye de bağlı biraz. Yani kendi randevusunu aslında daha iyi ayarlar. Ama bizim için bir hafta öncesi yeterlidir.
Yeterli diyorsunuz. Bizler yürekten diliyoruz ki bu keyifli hizmet nice yıllar boyu bizlerle olsun.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkürler.
Hedefler neler diye geliyor son soru.
Hedefler daha güzel bir dünyada yaşamak adına e, güzel saçlarla.
Süpersiniz. Güzel saçlar, barış dolu bir dünya diliyoruz gerçekten hep birlikte ve bu keyfin gülen yüzlerinizle birlikte nice yıllar boyu bizlerle olmasını diliyor.
İnşallah, inşallah.
Saygılar sunuyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Ataşehir İstanbul'dan Sheraton Otel bünyesinde yerini alan Saç Hair Design Man Woman'a teşekkür ederek ayrılıyor. Başarılarının daim olmasını dileyerek sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.